Burç Film, Fedai Öztürk, yılın kahkaha tufanını gururla sunar. Ava giden avlanır. Avlamak güzeldir şüphesiz. Ya avlanmak? Hele kadınlar tarafından avlanmak. Ava giden avlanır. Son yılların en büyük komedisini seyrederken kahkahadan kırılacaksınız.
Zamparalığın sayesinde bu herifin metresine iki milyon yedireceksin. Kutlarım seni. Tebrikler.
Allah kahretsin be!
Tabii kahretsin ya. Bir çare bulmazsan senin sayende burada gerdeğe girecekler herifler.
Ne olursun yardım et, elini ayağını öpeyim.
Çekil!
Eyvah! Hamdi bu!
Hamdi kim?
Sıçan
Kim lan bu?
Benimki dostum! Yakalarsa beni de keser sizi de!
Ulan sen ne malmışsın be?
Lan bütün İstanbul senin dostun mu be?
Yakalarsa keser diyorum, saklayın beni ne olur!
Keser mi?
Saklayın!
Lan şu o tarafa,
Arka odaya, arka odaya, arka odaya, arka odaya, arka odaya, olmaz, olmaz, orası dolu, ağzına kadar dolu.
O zaman şeye koyalım, burada paravanın Gir içeri.
Paravana, yürü, yürü, yürü hadi.
Çekilin!
Çıkma.
Ya,
Yahu dur sen geç içeri be aman. Demek karınıza o kürkü almak için geldiniz öyle mi?
Peki ama ne diye bağırıyorsun oğlum, manyak mısın sen?
Evet.
Kürkü alacağım dedim işte, niye bağıra bağıra söylüyorsun bunu?
Sen ne bağırıyorsun, sen manyak mısın?
Ava Giden Avlanır filminde Türk tiyatro ve sinemasının en güçlü oyuncuları sizleri kahkahaya boğacaklar. Gözleri pek, yürekleri sağlam iki avcı. Ilyas Salman, Bülent Kayabas. Ayrıca Bahar Öztan, Zerrin Doğan, Necla Fide, Erol Tezeren, Sami Hazinses.
Size yalan söyledim. Bu kürk sahtedir. Hastalıklı, uyuz, veremli bir tavşanın derisinden.
Doğru. Aferin müdürcüm.
Canım benim.
Aferin ulan. Bir şey hesabından kurtulduk.
Enayiler gitti. Birini mi sordun birader?
Kadınımı sordum Bilge'yi.
Ava giden avlanır. Ava giden avlanır. Ava giden avlanır bu sinemada.